Hayır. Aferin.
Günaydın arkadaşlar. Bugün uzun bisiklet sürüşümüz var. Bayramın ikinci günü. Hava çok güzel. Şimdi geçen Rumeli Feneri'ne gitmiştik Esin'le beraber. Şimdi Anadolu Feneri'ne gideceğim. Bu sefer tek gideceğim. Bütün hazırlıklarımı yaptım. Lastiklerime baktım. Kontrol. İki tane iç lastiğim var. Kameram burada. Burada nabızım için bu saat. Bu da hız için. Kaskım. Uzun yol 3 saat, 3,5 saat. Bunları orada yiyeceğim. İçeceğim. İşte fıtı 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 bunlar. Şimdi çıkalım. Keyifli bir sürüş yapalım. Bu da nabızla ilgili yokuşlu olduğu için orayı seçtim. Şimdi şu anda Kadıköy'deyim. Sahilden Üsküdar'a ineceğim. Oradan Beykoz, Beykoz'dan da yukarıya Anadolu Kavağı, oradan da Anadolu Feneri inşallah. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Saat 7'ye 10 geçiyor şu anda. 10 dakikada falan aşağı indim. Şu anda Üsküdar'a geçtim. Sahilden böyle mis gibi gidiyorum. Bu yolda böyle ufak ufak eğimler var. Çok otobüs var. Görüyorsunuz. Zaten şu anda bayram diye 7 gibi çıktım. Normalde 7 gibi bu yolda kalabalık oluyor. Geçen hafta orada sürüyorduk. O yakada. Şimdi bu yakadayız. Şimdi bu antrenman yokuş antrenmanı olduğu için arkadaşlar bütün enerjimi yokuşa saklayacağım. Onun için buralarda büyük ayna geçmek yok. Hep küçük ayna. Seri kadans. Geze geze gidiyoruz. Evet, burası Boğaz'ın en güzel yerlerinden biri arkadaşlar. Kuleli Askeri Lisesi sağ tarafım. Babamın okulu. Sol tarafta da hep böyle balık tutan abilerimiz, ablalarımız vardır. Sabah sabah mis gibi. Onlar da asla durmamış bak. Bak bir de yeni sistem yaptım ha sizin için. Bunu böyle de kullanabiliyorum. Tak diye. Bunlar hep hizmet işte.
Riva'ya gitmek için buradan çıkmıştık arkadaşlar. Şimdi de buradan gidebilir ama bu sefer Beykoz'un altından gitmek istiyorum. Böyle sahil yolu, komple gidelim sahil yolunu. Arkadan geliyor zaten bir tane körüklü fıs fıs. Fıs fıs geliyor yemin ediyorum. Geçemedi bizi. Geç. Fıs fıs yemin ediyorum körük fıs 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 fıs. Evet şurada arkadaşlar. Geçen Riva sürüşünden sonra dönerken gördüğüm dünyanın en uzun bisiklet yolu daha da uzamış. Yapmışlar bu sefer, evet. Evet, Beykoz'a geldik arkadaşlar. Burası Beykoz. Bundan sonra Anadolu Kavağı tabelalarını takip edeceğiz. Önce Kavak'a uğrayacağız çünkü. Kolay gelsin. Nereye?
Kavağa doğru gideyim diyorum.
Güzel. Haydi görüşürüz o zaman abi. Ben de bir kavak oradan Fener. Şu anda 10-11. 11 ortalamayla gidiyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel eğimler. Doğaya bakın, harika doğa. Yemyeşil her yer. Sabahın körü olduğu için araba yok. Hiçbir şey yok. Mis gibi oksijen. Antrenman buralarda yapılıyor işte.
Selamünaleyküm. Bundan sonra daha bisikletle çıkılacak yer yok değil mi? En yüksek yer burası mı?
Evet. Daha ilerisi yok.
Yok. Sağ olsun. Evet arkadaşlar, Kavak böyle bir yer. Meydanı burası bunun. Evet arkadaşlar, Kavak'a geldik. Burası Anadolu Kavağı. Şimdi buradan hiç vakit kaybetmeden direkt Anadolu Feneri'ne doğru süreceğim. Oradan da bakalım, belki geldiğim yoldan, belki de arka başka bir yollardan, oralarda güzel yollar. Oralardan falan giderim. Daha ona karar vermedim. Ama şimdiki hedef şurada hemen bir Instagram fotosu atalım tabii. Bak, Instagram'dan takip edersen bir gün önceden vlogu görebilirsin aslında. Yani nereye gittiğimi, ne yaptığımı. Instagram'ın böyle bir güzelliği olur. Onun için Instagram hesabını takip etmeyi unutma. Hadi bakalım. Evet, burası hakkını verdi şimdi. Harika bir gün. Süper manzara bizi bekliyor kesin. Buradaki eğimi merak ettim gerçekten. Yordos Kalesi mi ya? Onun oraya çıktım. Zaten o yoldan ayrıca hemen şeymiş ama şu manzaraya bakın ya. İşte bu üçüncü köprümüz. Onu da bir görmüş olduk buradan herhalde. En baba manzarası burası. Anadolu Kavağı'ndan Anadolu Feneri'ne çıkarken Yordos yazıyor. Oraya girin. İşte bu manzaraya. Direkt net olarak. Tırmanışa devam. Burada yol daha güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli bir sürüş oldu. Biraz çıkışlar başladı. Evet, bu tür faaliyetler yapmak lazım arkadaşlar. Sürekli tırmanış antrenmanlar, uzun antrenmanlar. Ama uzun antrenmanlarda da dikkat etmeniz gereken noktalar var. Öncelikle bisiklette beslenme. Yani şey demiyorum tabii. Geldik buraya bir tane kebap yiyelim kafası değil. <laughs> Beslenme dediğim o değil, yanlış anlamayın. Yani sıvı alımı, bisiklet üzerinde beslenme, özellikle triathlon yapmayı planlıyorsanız. Mesela ben yarım saat sonra falan bir şey yiyeceğim. Enerji barlarımdan yarısını yiyeceğim. Çünkü yaklaşık 2 saattir yoldayız. Ve bu karbonhidrat ihtiyacımızı doğuruyor. Yani bir sürü bunları için daha sonra ayrıca bir vlog yapacağım. Ayrıntı. Heh, köpekler vardır. Bunlar minik köpekler ama. Ne yapıyorsunuz? Büyüyorsunuz mu? Aferin, büyüyün. Ama yola güveniyorum. Yol hızlı yol diye. Eğer bir saldırırlarsa basarım geçerim yani. Var ya, ağzıma sıçar. Hayır. Aferin. Aferin. Evet, Anadolu Feneri'ne de geldik. Evet arkadaşlar. Geldim saat 9.30. 7'de çıktım. 2,5 saatte falan. Biraz da lak lak yaptım tabii bayağı şeyde. Hatta yani sürüş 2 saat 10 dakika falan. Anadolu Feneri. Ama erken geldiğimiz saat 9.30 olduğu için daha açık değil. Şuradan bakalım. Esas şurada da manzara var.
Anadolu Feneri'nin manzarası da bu arkadaşlar. Bakın. Geçen hafta gittiğimiz Rumeli Feneri şurada. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Aa, orada. Köprü. Burası da Anadolu Feneri. Geçen bir de motorla gelmiştim ben buraya. İlk vloglardan biriydi. Şurada bir şeyler yemiştim. Onu da seyredebilirsin bak şuradan yukarıdan. Evet. Keyifli bir sürüş oldu. Bakalım ne kadar, kaç kilometreymiş burası. Tam 47 kilometre oldu. Şimdi aynı yoldan dönmem muhtemelen. Başka yoldan döneceğim. İki resim çekelim şurada. Sonra da dönüş. Fener'e geldik şimdi. Şu manzarada kahvaltımı ediyorum. Bu bayağı enerji bar. Karbonhidrat dolu. Toplamda 60 gram var. Ben şimdi bunun yarısını yiyeceğim. Üzerine su. Şimdi hiç durmadan geri. Ama muhtemelen başka yoldan gideceğim. Şimdi suyumu doldururum. Oradan da hiç durmadan soğumamak lazım çünkü. Hadi bakalım. Devam. Evet arkadaşlar, yol bilgimizi de aldık. Şimdi buradan böyle gidersek geldiğimiz yol. Buradan Kaynarca üzerinden gidip arka yollardan gideceğiz. Oradan Ümraniye tarafına çıkmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir turdu. Gidiş harikaydı. Anadolu Kavağı, Anadolu Feneri. Ondan sonra dönüşte biraz daha farklı yoldan gideyim dedim. Daha aşağı indim. Orası da çok güzeldi. Kavacık'ın oraya kadar geldim, Acarkent'in oraya. Oradan da aşağı vurayım dedim. Oraları çok zevkli değildi açıkçası. Zaten çok bir şey görmeyeceksiniz orada. Ama toplamda 4 saatlik falan bir antrenman oldu. Yaklaşık 90 kilometre yakın oldu. Yani durmalarıyla falan filan bayağı güzel aslında ortalama. Bir de çok yokuş vardı. Gerçekten Eğimin güzel olduğu yokuşlar da vardı. Bakacağız şimdi, Strava'dan bakacağım. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu like edin ki böyle yukarılarda çıksın. Daha çok kullanıcı görsün. Hadi. Haydi görüşürüz.